Selamlar dostlar, videoyu bitirdim. Şu an böyle bu başa şöyle bir güzel bir giriş yapmak istedim. Bilgisayarımız bitti bu bölüm. Bazı yerlerde artık çok ruhsuzluğum denk geldi. Artık bu projeye dedim ki hani hayır, bu proje bitmeyecek. Bu videoyu boşuna çekiyorum dediğim anlar da oldu. Oralara böyle ufak bir yerde bazı işaretler koyacağım. Sıkılmamanız için bu videoyu parça parça hani bölümlere ayırdım zaten. Az çok fark etmişsinizdir hani nerede neler yaptım. Gerçekten çok güzel bir proje oldu. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Video bayağı uzun olacak. Nerede bir saati görebilir diye düşünüyorum. Elimden gelince sıkmadan, bunaltmadan kesmeye çalışacağım. Eğer sıkılıp da bunalırsanız sarıp sarıp izlersiniz artık umarım. İyi seyirler. Donanım işleminden hepinize merhabalar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Ölücü'nün ikinci partına, bölüm 1 part 1 kısım 2 gibi bir şey oluyor işte hani. Bugün oradayız hani. Bu da yeni eklemem. Kutuya ekran eklemeyi düşünüyorum. Önüne böyle bir yerde görmüştüm. Kasanın önünde özelleştirilebilir ekran vardı. Bunun çalışıp çalışmadığından emin değilim hani. Hurda eşyalarımın arasından çıkardım. Yeni bir BIOS pili aldım. Şurada. Yeni bir BIOS pili aldım, değiştirdim. Burada bir tane klavye aldım. Hemen üstüne ekledim. Burada böyle güzel bir şekilde çalışıyordu hani klavye. Bir kere test ettim ama her şeyi tam olarak bilmiyoruz. Hani bunu da sizlerle birlikte öğreneceğiz. Umarım işe yarar. Sonrasında hard diskimiz bozuktu. Hard diski de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bilgisayarım, şu an kullandığım bilgisayarımın hard diskini kullanmayı düşünüyorum ve bu sayede hard disk masrafından kurtul sayılmayacak gibi bir şey olacak. Yeniden bir tane güç pilini buldum hani ekleyeceğim içine. Hard diskimi koymak için parçalarını keseceğim yerler falan ya da bunu belki kullanmaya da bilirim. Emin değilim. Daha rahat bir şeyleri kesebilmem için bir tane falçatam var. Bir de led var burada. Yani LED'i kullanabilecek miyim bilmiyorum ama kullanabilirsem çok güzel olur hani. Ayrıca karton kutuyu değiştirdim. Bakın hani kutu bu şekilde duracak. Bilmiyorum nasıl olacak ama hani güzel olur diye düşünüyorum. Olmalı, olmak zorunda. Burada girişlerini falan kestim hani. Biraz kötü duruyor ama tam uyuyor hani. Uf, yani şu an bunun olayları bunlar hani şarj aleti falan zaten diğer hepsini biliyorsunuzdur. Eğer izlemediyseniz de şurada kartlarda bir yerde çıkar, onu mutlaka izlemeyi unutmayın. Çünkü çok eğlenceli oldu hani o bölümde. En azından ben eğlenmiştim hani. Parçaları test edelim en iyisi. Sonrasında hallederiz diğer eşyaları. Evet, selamlar. <laughs> Şu an aşırı derecede mutlu girdim videoya çünkü başardım. Yes. Hani çalışıyor ya. Hepsinden önemlisi bu çalışıyor. Bu cihaz çalışıyor hani.
Windows yükledim tekrardan, Windows yükledim. Hard diski falan tamamen sıfırladım. Normalde benim üşengeçliğime denk geldi desem doğru olur. Bu yalan olmaz. Çünkü ne yalan söyleyeyim ben. Tekrardan Windows kuracağım, edeceğim falan beni birazcık üşendiriyor. Dedim hard diski takarım tekrar yenisini falan. Ya da bunun içindeki Windows'u kurtarmaya uğraştım bir süreliğine. Ama sonra şunu fark ettim ki ben niye böyle bir şey yapıyorum hani? Niye kendimi tekrar tekrar ve tekrardan zorluyorum falan dedim. İşte şu an Windows 10 yükledim tekrardan. Öyle dosyaları falan göz gözüm. Eski dosyalar falan var mı hani görebileceğim, oynayabileceğimiz bir şeyler var mı? Hani bir koklayabilir miyiz dedik bir şeylere. Olmuyormuş. Ama şimdi hemen bir şu bilgisayarın bir özelliklerine bakacaktık ki ben özelliklere bakmayı unuttum sizinle birlikte. Burada AMD E1 1200 APU işlemci varmış ve Radeon Graphics'lerle birlikte 1.40 GHz'lik bir işlemcisi var. RAM'e baktığımızda burada 2 GB'lık bir RAM gösteriyor ki bu doğru. Ben 2 GB'lık bir RAM taktım. Tamamen güzel görünüyor her şey. İnternete bağlanamıyordu. İnternet kartı yoktu size bahsettiğim üzere. Ben de ne yaptım? Kendi laptopumda da kullandım. USB internet algılayıcısını buna taktım ve şu an çok güzel bir şekilde çalışıyor. Artık her şey benim için çok daha kolay olacak. Tabii montaj kısmında tam emin değilim hani. Mantıksal olarak düşündüğümüzde yapılabilir bir şey ama pratikte acaba nasıl bir sorunlar çıkacak beni meraklandırıyor bunlar. Güzel oldu ama ya. Çok mutluyum hani. <laughs> Neyse o zaman artık bir montaj işlemine geçelim değil mi? Artık şu montajı yapıp şurada şöyle şunu bir sergileyelim ya. Artık onu bir görmek istiyorum. Mutlu olmak istiyorum hani. Hadi o zaman montaj kısmına geçelim. Büyük ihtimalle onların hepsini göstereceğim hani hızlandırmalı bir şekilde ve güzel olacak inanıyorum.
Evet, şimdi şöyle bir durum var ki ben bunu arkadan açtığımı unuttum ve şu an bir sorun var, hani bu büyük bir sorun. Şimdi o yüzden bir yöntemini bulup bu arkaya onun girişini en azından açma yerini mutlaka halletmem lazım. Kasanın da arkasına bir delik açacağım bu yüzden. Oradan böyle pimlere dokunacağım. Şu anlık öyle kaldı hani. Bunu kaldı derken hani devam edeceğim ama burayı keseceğim. Hani hızlandırma değil de direkt hani oradan başladığım bölüm görüyor. En azından hava ızgarasını falan da yaparım. Sonra devam ederiz. Şimdi şöyle yapacağım. Her şeyi ayarladıktan sonra güç girişi büyük ihtimalle zaten yukarıda olacak. Bu birazcık küçük bir sıkıntı. Küçük, çok küçük bir aksaklık ama. Şimdi bunun denk geldiği yer hani size şöyle göstereyim hatta. Bunun bu arkadaki açma yerine tam görünüyor mu bilmiyorum da şu iki yere. Buraya yerini ayarladım. Şimdi açma yeri orası olduğu için bunu tam burayı hizalayıp orada küçük bir delik açmam lazım ki burayı açıp kapatabileyim kendime.
Tamam. Şimdi artık ilk bu kasada çalıştırmamızı yapabiliriz. Hani her şey hazır çünkü.
Seni nasıl bir şey yapabiliriz hani? Böyle bir düzenleme yapabiliriz bu kasa. Yani burada görünmesi için. Fena değil hani şu an her türlü kombinasyon deneyeceğiz bunun çalışması için. Zaten USB çoklayıcı falan da buraya takmamız gerekecek sonraki seviyeler için. Çünkü interneti şu anlık bir kullanmamıza gerek yok hani. Sadece ekranı görebilirim yeter. Heh, tamamdır. Buna niye ekran gelmedi acaba? Fan çalışıyor. Gayet güzel. Hadi bakalım. Wow, baya güzel. Evet dostlar, şu an görmüş olduğunuz üzere monitörümün karşısında ve bilgisayarımın yanındayım. Hani çok güzel görünüyor yani kasa olarak falan. Böyle ufaktan figürler falan koydum boş durmasın diye aşırı derecede. Şurada da böyle aşırı derecede ısındığı zamanlarda kullanmak için bir adet fan koydum. Şu anlık ısınma konusunda hiçbir sorun yok. Hatta hemen şuradan MSI Afterburner yazılımımızı açalım. Durumlar neymiş bir öğrenelim. Ve evet dostlar, şu an yazılımım karşımda duruyor. Şöyle tam size görün diye böyle biraz yana aldım. İşlemci sıcaklığımıza baktığımız zaman şu an 64, 67, 68. Yani 70'in altında geziyor. Bu çok güzel değerler. Ama tabii şu an bunlar boştaki değerler. Hani çok güzel derken normallerde geziyor. Yani bazı işlemciler şu an oyunlarda bu dereceleri görüyor. Grafik birimimize baktığımız zaman grafik birimimizin kullanımı %0'larda falan geziyor. Yani çok fazla bir kullanım yok. Genel olarak hani gerçekten güzel değerler veriyor. Ama işlemcimizin sıcaklığına geldiğimizde hani grafik ara biriminin dışına çıkıp işlemcimize geldiğimiz zaman burada 69, 70 hani yine 70 civarında geziyor hani 70-80'leri falan görmüyor. Bu da güzel. Hani kullanım oranları yine aynı. Hemen burada işlemcimizin ikinci kısmına geldiğimiz zaman kullanım oranları %37'lere falan kadar çıkıyor. Bunlar hani bazı yerlerde pik nokta yapıp hani %80'leri, %100'leri bile görmüşlüğü olmuş bakın bazı yerlerde. Hani işlemcimiz ve bilgisayarımız o kadar da güçlü bir bilgisayar değil. Hani gerçekten bununla oyun oynamayı bile düşünemeyiz. Hatta bir kere de denedim. Şu an hatta hemen 2 dakika bir bakalım hani oyun deneyimlerimize acaba neler oldu. Selamlar. Şu an gördüğünüz üzere hani bilgisayar karşımda ve önümde bir tane de oyun açık bir tur. Böyle biraz oyun oynamak istediğim zaman bilgisayarda şunu fark ettim ki siz de görüyorsunuz. Bilgisayar yani oyun oynamaya çalıştığımda 10 FPS'in üstüne çıkmıyor yani.
Bakın sadece olduğum yerde durduğum halde 5 FPS alıyorum ve bunun hala sebebini anlamış durumda değilim. Tüm kaliteler şu an en düşük durumda. Bir de pencere modunu deneyeceğim şimdi tabi açabilirsem. Evet arkadaşlar, oyun testlerimizin ilk bölümünde Counter Strike Global Offensive 1.6 sürüm var. Yani CS 1.6 <laughs> en şey dilde, en anlaşılır dilde. Yani oyunda harbiden sağlam bir kasma var. Keşke grafikleri düşürseydim ama hani ne bileyim bunda da kasmazsın dedim. Hemen şöyle bir CT olmayı deneyelim ve FPS'imiz 1 ile 0 arasında. Sebebini hala bilmiyorum. Hemen oyuna girer girmez bir grafikleri bir düşürelim. Şöyle rastgele bir şeyler yapalım. Önceden önce şuradan bir ayarlarımızdan bir grafiklerimizi düşürelim. Evet, gördünüz bayağı kötü şeyler gerçekleşti hani. Hiç mutlu olamadım. Bayağı üzüldüm. O yüzden hani size ne yapacağım, hemen şöyle bir ufak bir internet turu yaparız belki, değil mi hani? Eğlenceli olur. O yüzden hemen şuradan bir mouse'umu çıkartacağım. Çünkü iki tane USB girişi var ve hani yapmamın sebebi iki adet USB girişi var ve nerede aradıysam USB çoklayıcı hiçbir yerde yok. Olanlar da çok fahiş fiyatlara satıyorlar. Bu beni bayağı üzdü. Bu arada hani haberiniz olsun, bunun da videosu az kaldı. Hani geliyor bakın, az kaldı, merak etmeyin. Şu an çok tatlı bir sonuca ulaştığımı düşünüyorum. Bilgisayarımız hani hemen kasamızı ufaktan bir göstereyim. Burada ufak Spider-Man figürleri yerleştirdim güzel dursun diye. Burada hani olur da ani bir anormal bir ısınma durumunda burada direkt müdahale etmek için bir fanım var. Videoyu 480p'de dona dona izliyorum. Kurtarın beni. Bu arada harbiden şu klavyenin space tuşuna takılı kaldım. Ki zaten bunun videosunu da izlemişsinizdir. Hani aşırı güzel bir videoydu o da. Evet, sanırım bununla video izleyemeyeceğiz hani internetten dolayı diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle internetten dolayı. Çünkü hani video bir süre ön belleğe alındıktan sonra izlemeye izin verir. Hani böyle bir şey izin verir ama bunda hani öyle bir şey de yok. Hani direkt internetten dolayı yavaş yavaş oynattığını düşünüyorum. Ben birçok şeyi internete bağlıyorum çünkü. Çünkü kötü yani, bunu kaç kere söyledim hani videolarda, yayınlarda falan. Bu arada Twitch yayınlarımıza da aşağıdan katılabilirsiniz. Orada da çok güzel eğleniyoruz falan. Beklerim hani. Neyse, hemen şuradan yani normal araştırma çocuğu gibi davranalım hani. Baktığımız zaman gerçekten bilgisayar kendi şeyinde çok hızlı ilerliyor hani. Aynen. Hani genel olarak baktığımız zaman gerçekten araştırma konusunda falan kullanılabilir bir bilgisayar. Tabii ki de bunu yapmamın tek amacı böyle bir çılgınlık yapmak olduğu için yine de beni eğlendiriyor. Yani ne yaparım burada en fazla? Twitch'ten aldığım yorumları falan okurum hani. Bunu ikinci yayın bilgisayar olarak falan kullanma hayal zaten. Hani onu beklemiyorum bile.
Oyun zaten oynamam. Bunu ne yaparım hani bir yerde? En fazla bir köşeye koyarım. İleride bilgisayar falan alırsam sırf orada böyle görüntü oluştursun diye buna bağlarım. Eğlenceli olur. Neyse o zaman bugünlük bu kadardı. Bu seri daha doğrusu bu kadardı. Bugünlük bu kadar diye geçiyorum. Çünkü buna gerçekten büyük bir kapanış yapmam lazım. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben bu bilgisayarı yaparken YouTube kanalıma içerik atabileceğimi unuttum ve hani neredeyse bir ay oldu ve içerik 3 hafta oldu. İçerik yüklemedim. Bu gerçekten hani benim suçum tabii ki de. Ama genel olarak şu an yaptığım şeyden mutluyum. Bitirdim ve çalışıyor hani bunu görmüş oldum. Acaba mining falan denerim <laughs> belki ileride. Oho, öyle bir şey yapmak kalksam patlar bu. Neyse. Bu serinin birinci bölümü bu kadardı. Bir dahaki serimde ne yapmamı istediğinizi yorumlar kısmından bana atarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bu videoya ya şöyle gerçekten güzel bir beğeniyle yorum gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu video aşırı derecede uzun olacak. Buraya kadar izlemiş misinizdir? İzlediyseniz hani buradan size öpücüklerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz. Bitti. Canım benim. Yok canım benim değil. Canım benim.